on sekiz Temmuz bin dokuz yüz on beş. Seddülbahir, Çanakkale. Hey maşallah! Salih Çavuş'um hoş gelmişsin.
Hoş buldum kardeşim. Kim beklerdin sen burada?
Postaları beklerdim çavuşum. Sen mi getirdin yoksa postaları?
Posta dağıtan arkadaş yaralanmış. Ben dağıtırım postaları.
Allah acil şifalar versin. İyi bir de haber veresin o vakit. Levazım subayından zarf bekleriz.
Ben seni bir çok bekletmeyeyim o halde. Üstteki levazım subayından.
Allah senden razı olsun çavuşum. Hele otur gel. Yol yorgunusun, dinlenesin.
Yo, dağıtacağım çok posta var. Yolcu yolunda gerek.
Eyvallah çavuşum. Allah yolunu açık etsin.
Allah razı olsun. Selametle.
Komutanım yerinde mi?
Yerinde değil onbaşım.
Zarfları masasına bırakasın o vakit.
Tamam onbaşım.
Ahmet Onbaşı, biraz konuşabilir miyiz?
Buyur Ayşe hemşire. Kötü bir durum yoktur inşallah.
Olmaz olur mu onbaşı? Dünkü bombardımandan sonra yaralıları revir çadırına sığdıramadık. En yakın tabya revirine gönderdik. Üç askerimiz ağır yaralı. Çok şükür diğer askerlerimizin durumu iyi. Lakin iyileşmeleri için iki lokma da olsa bir şey yemeleri lazım. Askerin yemek istihkakı gelmedi mi daha?
Haklısın Ayşe hemşire. Levazım subayından zarf geldi az önce. Tez erzak gelecektir inşallah.
Hemen onbaşı. Hemen gelmesi lazım. Askerin aç karnını umursadığı da yok. Hemen kalkıp cepheye gitmek isterler. Hastaneye gönderelim dediğimiz bacaklarında, kollarında kurşun yaraları olan bir asker, boğazından tek bir azık geçmemesine rağmen tutturmuş cepheye gideceğim diye. Düşünün ki ayağa kalkması bile imkansız.
Hiçbirimiz geri dönmeyi düşünmedik. Allah onlardan da senden de razı olsun. Çok çalışırsın. Yorulmak bilmezsin bilirim. Hele az idare et. Komutanımın yanına gideceğim şimdi. Emir verirse oradan da erzakları almaya giderim.
Sağ olasın Ahmet Onbaşı. İyi haberlerini bekliyorum.
Selametle Ayşe hemşire.
Onbaşım, onbaşım.
Gel Botsalı. Sen de mi erzak dersin yoksa?
Aç karnımı düşünmemem mi? Eskerin karnı aç. Esker utancından bir şey diyemez. Bu erzaklar daha gelmedi mi? Kursaklarından iki lokma da olsa geçmesi gerekmez mi?
Sabır kardeş sabır. Hele sen hazır ol. Erzaklar almaya gideriz birazdan.
Ben hep hazırım onbaşım.
E, iyi o vakit.
Onbaşım.
Söyle Mustafa. Çıkar ağzındaki baklayı. Senin başka bir şey diyeceğin belliydi.
Bu mektuplar gelmedi mi?
Şimdi geldi desem başımın etini yersin. Gelmedi desem üzülürsün. E ben ne diyeceğimi bilemedim bak şimdi.
Bekleyeceğim onbaşım. Vallahi söz, bir şey demeyeceğim, bekleyeceğim.
Geldi kardeş geldi. Hele komutanım arz edeyim. Dağıt derse ilk senin mektubunu vereceğim söz.
Allah razı olsun onbaşım. Sağ ol onbaşım.
Allah senden razı olsun kardeşim.
Ahmet Onbaşı! Ahmet Onbaşı!
Emredin komutanım.
Onbaşı çağır evladım bana.
Emredersiniz komutanım.
Emredin komutanım.
Vaziyet nedir onbaşı?
Daha iyi olacağız inşallah komutanım.
İnşallah onbaşı, inşallah. Dünkü bombardımandan sonra zayiat tespiti yapın demiştim. Bakabildiniz mi?
Baktık komutanım. Siperlerimizde pek bir hasar görünmüyor. Üç ağır yaralımız var. yirmi yedi askerimiz de hafif yaralı. Ayşe hemşire hepsiyle yakından ilgileniyor sağ olsun.
Sağ olsun Ayşe kızımız. Gece gündüz yorulmadan çalışır. Yaralılarımızla ilgilenir. Allah ondan razı olsun.
Ben de az evvel kendisine aynı şeyleri söylemiştim komutanım.
Siperleri bir iki saatlik yer alın demiştim. Ne yaptınız? Hazırladınız mı?
Hazırlığımızı yaptık komutanım. Askere söyledim. Hava kararmasına yakın yapacağız inşallah komutanım.
Âlâ onbaşı. Beklesin şimdi. Düşman topları mevzilerimize ne kadar yakın düşmekte?
yedi sekiz metre önüne düşer komutanım.
O vakit... Siperlerimiz olduğu yerde kalsın. Askerimiz iman gücüyle savaşmakta. Ne onların cesaretini kıralım ne de düşmanı cesaretlendirelim. Anlaşılmaz.
Emredersiniz komutanım. Komutanım zarflar geldi. Üstteki levazım subayından. Sanırım er istihkakı ve erzak durumuyla alakalı.
Hah! Ben de Levazım subayından haber beklerdim. Sahi, bugün sabah azını yedi mi benim askerim?
Mektuplar komutanım. Emriniz olursa askere dağıtayım derim.
Sabah azını yedi mi diye sorarım onbaşı.
Erzak gelmedi komutanım.
Nasıl olur? Daha iki gün önce görüştüm Levazım subayıyla. Tez erzak göndereceğini söylemişti.
Mühim değil komutanım. Memleket işgal altındayken karnımızın acını düşünecek durumda değiliz. Vatan sağ olsun o yeter.
Vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun tabii ama onca yaralı askerimiz var. Askerin karnının doyması lazım. Karnı tok, sırtı pek olması lazım. Güçlü olması lazım. Lazım ki düşmana geçit vermesin.
Zarf komutanım.
Açabilirsin onbaşı.
Okudun mu onbaşı?
Okudum komutanım.
Söyle bakalım, benim askerim sabah, öğle ve akşam azığında ne yiyecek?
Sabah azığı, yarım ekmek, üzüm hoşafı.
Lakin iyileşmeleri için iki lokma da olsa bir şey yemeleri lazım.
Devam et onbaşı.
Sabah azığı, yarım ekmek, üzüm hoşafı.
Bu satırdan iki lokma da olsa geçmesi gerekmez mi?
Evet onbaşı, devam et.
Sabah azığı, yarım ekmek, üzüm hoşafı.
Onbaşı.
Komutanım, erzak depomuzda sadece bir öğünlük ekmek ve üzüm hoşafı istihkakımız kalmış.
Anladım onbaşı. Anladım. Demek durum o kadar vahim ha. Olsun. Gerekirse o iki lokma ekmeği yemeyiz ama bu vatanı da o hainlere yedirmeyiz.
Yazıyor, yazıyor. Mustafa Kemal'in Çanakkale Savaşı'nı anlattığını yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Mustafa Kemal'in Çanakkale Savaşı'nı anlattığını yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Mustafa Kemal'in Çanakkale Savaşı'nı anlattığını yazıyor.
Biz ferdi kahramanlık sahneleriyle meşgul olmuyoruz. Yalnız size bomba sırtı vakasını anlatmadan geçemeyeceğim. Mütekabil siperler arasındaki mesafemiz sekiz metre. Yani ölüm muhakkak. Birinci siperdekiler hiçbiri kurtulmamacasına kamilen düşüyor, ikincidekiler onların yerine gidiyor. Fakat ne kadar şayanı gıpta bir itidal ve tevekkülle biliyor musunuz? Öleni görüyor, üç dakikaya kadar öleceğini biliyor, hiç ufak bir fütur bile göstermiyor. Sarsılmak yok. Okumak bilenler ellerinde Kur'an-ı Kerim cennete girmeye hazırlanıyorlar. Bilmeyenler kelime-i şehadet çekerek yürüyorlar. Bu Türk askerindeki ruh kuvvetini gösteren şayanı hayret ve tebrik bir misaldir. Emin olmalısınız ki Çanakkale Muhaberesi'ni kazandıran bu yüksek ruhtur. Yarbay Mustafa Kemal, Arıburnu Kuvvetleri Komutanı.
Çanakkale bugün toz ile duman. Çanakkale bugün toz ile duman. Düşmanda imkan var, Mehmet'te iman. Düşmanda imkan var, Mehmet'te iman. Alem görsün el mi, bey midir yaman?
Alem görsün el mi, bey midir yaman? Burada son söz Türk'ün sözü olacak. Nefer şehit ordu gazi olacak. Burada son söz Türk'ün sözü olacak. Nefer şehit ordu gazi olacak.